Şu açık yeşil, turkuaza maviye çalan otları görüyor musunuz? Yarpız. Nanenin kuzeni. Yabani olduğu için midir nedir? Genelde dışlanır. Ancak nane kadar, en az nane kadar aromatik ve şifalı bir bitki. Bunları yeşilken toplarsınız, çiçekleri açmadan daha. Bir defa soğuk sudan geçirirsiniz güzelce. Ondan sonra tek sıra halinde gölgede kurutursunuz. Avuçlarınızla, tam kuruduktan sonra avuçlarınızla ufalayarak nane şeklinde baharat olarak kullanabilirsiniz. Ufalamadan çayını içebilirsiniz. Stilasyon yöntemiyle bunun yağı inanılmaz derecede keskin ve aromatiktir. Hayran kalırsınız. En az nane kadar değerli. Yarpız.